Nerede bilmiyorum. Bizi kaçıran o adamı almış olmalı.
Aliye'yi götürdüğünü anladığımda seni defalarca aradım. Açmadın. Neyi atlıyorsun biliyor musun? Çocuğunu konakta terk edip ardında bir veda mektubu yazan bir insanın, öyle bir annenin çocuğunu tekrar görmek istediğine kimse inanmaz. Hele senin gibi bir yalancı hiç inanmaz. Aklın sıra aileme, daha doğrusu bana acı çektirecektin. Gördün tabii, çocuk bana çok alıştı. Aliye'yi benden koparacaktın, canımı yakacaktın. Sadece gitmen yetmeyecekti çünkü, değil mi?
Yemin ederim ben doğru söylüyorum. Sen istersen inanma bana. Ama lütfen Aliye bilsin.
Sen kazandın. Gideceksin konaktan. Ama öyle hayal ettiğin özgürlüğe değil. Cehennemden daha kötü bir yere gideceksin. Cehennemden daha kötü bir yere gideceksin. Cehennemden daha kötü bir yer. Daha kötü bir yere gideceksin.
Karan Bey, iyi misiniz? Karan Bey, bir şey mi oldu?
Bu içeridekini Ürgüp'teki bizim köylerden birine götürüyorsun. Bir eve kapatıyorsun. Gün yüzü görmeyecek Orhan. Aşiretten de bir iki adam dikiyorsun başına. Eşyaları zaten burada. Yarın taburcu olur olmaz gidiyor buradan.
Emredersiniz.